İstisnasız her gün aldığım bir soru var. Miyomum var, ameliyat dediler, ameliyat şart mı? Hakikaten üç dört kadında birinde görülüyor bu miyom. Kanamalarınız oldu, ciddi ağrılarınız var, bir şeylerin ters gittiğini biliyorsunuz, doktora gidiyorsunuz. Hekim arkadaşlar da size diyorlar ki işte rahminizde miyom var, size şöyle şöyle ameliyat yapmak lazım ve ee, ameliyat deyince tabii sizin tüyleriniz diken diken oluyor ve ilk soru ameliyat şart mı? Doğal olarak bir araştırma içine giriliyor. Bana da her gün bir soru geliyor. Ameliyat olayım mı hocam diye. Bir kere bunun cevabını vermek için her şeyden önce benim şunu bilmem lazım. Kaç tane miyom var? Nerede var? Nerede yerleşmiş durumda? Bakın miyom nasıl oluşuyor? Şu gördüğünüz rahim illüstrasyonu. Yukarıdaki de M R dönüyor bakın benim hastalardan. Miyomlar bu rahmin kas tabakası, bakın buradan gelişiyorlar. Kimi böyle içeriye doğru büyür, kimi dışarıya doğru. Yukarıdaki M R'ı özellikle getirmemin sebebi, bakın burada şöyle renkli göstereyim size. Şurası rahim, tamam. Şuraya bir fokuslanın. Burası rahim. Bu rahmin şimdi e, yavaş yavaş oynuyor yukarıdaki M R görüntüsü. M R bize rahmin miyom nerede onu gösterecek. Bakın şurada tam içeride. Görüyor musunuz? Yani aslında buradaki sıfır bir gibi bir miyom. Neden bu önemli? Çünkü buradan içeriden girip çok minimal invaziv bir şekilde histeroskopik cerrahi ile bu miyomları çıkarabiliyoruz. Ama birden fazla olursa, dört beş santimden büyük olursa o zaman histeroskopi her zaman tek başına yeterli olmuyor. Bazen diyoruz ki ikinci seansa kalabilir. Bazen hastaya göre laparoskopi yapıyoruz. Bazen sadece miyomu değil, uygun hastada rahmi de aldığımız oluyor. O yüzden bana miyom var derken miyom nerede, kaç tane, şikayetiniz ne, sizin hayatınızı ne kadar etkiliyor? Bu özellikle içerideki miyomlar, yani bu M R'da gördüğünüz sıfır ve bir olan miyomlar, bunlar değerli izleyiciler ciddi kanamalar yapar, ciddi anemi yapar. Bu da sizde baş dönmesi, halsizlik, uykusuzluk, kulak çınlaması, nefes darlığı, hatta duygu durum bozuklukları, hatta depresyon, hatta kalp yetmezliğine kadar götürür. O yüzden bu e, miyomlar mutlaka tedavi olmalı. Sizin de eğer miyomunuz varsa, kafanızda herhangi bir soru işareti varsa ikinci bir görüş almaktan çekinmeyin. Uzman bir değerlendirme için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Profil linkinde e, bize ulaşabileceğiniz telefon numaraları mevcut. Sağlıklı günler diliyorum.